Her günün beş vaktinde seccade elimizde. Her günün beş vaktinde seccade elimizde. Dualar dilimizde Rabbinin huzurunda. Dualar dilimizde Rabbinin huzurunda. Ser seccadeni yere namaz kıl, namaz kıl. Aç elini Rabbine dua et, dua et. Ser seccadeni yere namaz kıl, namaz kıl. Aç elini Rabbine dua et, dua et. Yarın çok geç olmadan gel sen de tövbe et. Aç elini Rabbine dua et, dua et. Yarın çok geç olmadan gel sen de tövbe et. Aç elini Rabbine dua et, dua et. Aç elini Rabbine dua et, dua et.